İtikafa niyet eden bir insan neyle meşgul olacak? Kıraatül Kur'an, Kur'an okur. Tedebbür ve tefekkür ile Kur'an-ı Kerim'i okumak lazım. Tedebbür ne demek? Kelimelerinin arkasında yatan derin manaları araştırmak. Tefekkür ne demek? Onlar üzerinde derin derin düşünmek. Kur'an okur, hatim indirir, ezber yapar. Sonra ve tesbihu ve tehlil. Tesbih ve tehlil etmek. Her türlü noksandan münezzehsin. Her türlü güzelliği yaratan sensin. Her türlü güzellik senin diye Sübhanallah'ın manası çok güzeldir. Tehlil de la ilahe illallah demektir. Ya Rabbi ancak sen varsın, senin şerikin, nazirin yok. Senin varlığını, birliğini ben anlıyorum demek. Tekbir, Allahu Ekber demek. Tahmid, elhamdülillah demek. Sonra yeçtenibu mâ lâ yânihi, faydasız şeylerden kaçınacak. Ne söz vererek içeri girdin, ne yapıyorsun diye tabii sorarlar insana.